Türkiye deprem felaketinin yaralarını sarıyor. altı Şubat'taki depremlerde ağır hasar gören Adıyaman'da kalıcı deprem konutları için çalışmalar sürüyor. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı koordinesinde TOKİ işbirliğinde Örenli bölgesinde dört yüz kırk üç bin altı yüz metrekarelik alana üç bin otuz dört kalıcı konut yapılıyor. Depremden sonra yer tespiti, zemin etüdü, proje ihalesi yapılarak başlanılan konutlar hızla yükselmeye devam ediyor. Zemin artı dört kat olarak planlanan konutların bir an önce tamamlanarak depremzedelere teslim edilmesi için hem firma yetkilileri hem de çalışanlar durmak bilmeden çalışmalar gerçekleştiriyor. Çalışmalar hakkında bilgiler veren firma mühendislerinden Yılmaz Ceylan, TOKİ olarak dört etabın yer tespitini Örenli bölgesinde yaptık. Bunlarda temel dökümlerine başladık. Ayrıca tünel kalıp imalatlarımız da devam etmekte. Zaten arkamda da bir binayı görmektesiniz. Tünel kalıp depreme dayanıklı bir sistemdir. Depreme dayanıklı bir şekilde tasarladığımız binalarda üç artı bir daireler yapıyoruz. Bu dairelerimiz yaklaşık yüz beş metrekare civarında bürüt olarak. Ayrıca Kahta ilçemizde iki yüz doksan yedi adet konutumuz var ve Tut ilçemizde de yaklaşık dört yüz yirmi konutun yer teslimini yaptık. İnşaat faaliyetleri devam etmektedir diye konuştu.